Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, biliyorsunuz Cuma günü sabah onda bir basın toplantısıyla Genel Merkezimizin, Sayın Genel Başkanımızın elli bir ilde başlatmış olduğu çalışmaya Yalova'da da başladık. Sorunu biliyoruz, çözeceğiz ana temalı bu çalışmanın içeriği Genel Merkezimize, Genel Başkanımıza kentlerin ana sorunlarını, öncelikli sorunlarını belirleyerek bir dosya iletmekti. Aydın Milletvekilimiz Sayın Hüseyin Yıldız ve Mersin Milletvekilimiz Sayın Cengiz Gökçel de Yalova ilinde Cuma gününden başlayarak bütün ilçeleri, birçok beldeyi, birçok köyü ziyaret ettiler bizimle beraber. Ve hem sektörel gruplarla görüştüler, hem sivil toplum kuruluşlarıyla görüştüler, hem halkımızla yakın temaslarda bulundular, esnafımızla, memurumuzla, işçimizle, çiftçimizle ve hem halkın sorunlarını hem de Yalova yerelinde bizim hepimizin bildiği ana sorunları, bitmeyen projeleri, yarım kalan projeleri, olması gereken, gereken çalışmaları, halkın canını riske atan fakat devletin müdahale etmediği bazı durumları yerlerinde tespit ettiler. Ve bugün itibariyle sizlere de bu konu, bu çalışma hakkında genel bilgi vererek Ankara'ya yola çıkacaklar ve ilgili raporu hazırlayıp Genel Başkanımıza iletecekler. Genel Başkanımız da Türkiye'nin elli bir ilinden bu hafta itibariyle alacağı raporlarla iktidar olduğumuzda hangi sorunları hemen çözeceğini o illere dair kamuoyuna taahhüt verecek. Benim gözümde verimli bir çalışma oldu. Vekillerimiz çok yoğun bir şekilde halkla temasa geçtiler. Sağ olsunlar, emeklerine sağlık. Şimdi kendileri size bu çalışma hakkında genel bilgi verecekler. Sayın Vekilim buyurun.
Teşekkür ediyorum. Böyle mi oturayım, ayağa kalk kalkayım mı? Kusura bakmayın. Tamam. Evet, Sayın İl Başkanım, değerli milletvekilim, Kadın Kolu Başkanım, Genç Kolu Başkanım, il yöneticilerim, ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, ilçe kadro kolları başkanları, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cuma günü buraya gelirken bir basın toplantısı yapmıştık. Yalova'nın sorunlarını yerinde tespit ederek Sayın Mersin Milletvekilimiz Cengiz Gökçe ile beraber rapor halinde Genel Başkanı'na iletmek üzere çalışmalarımızı bitirdik. Değerli arkadaşlar, tabii ki Yalova'ya geldikten sonra sivil toplum örgütleri ve bütün ilçeleri gezerek, köylerimizi gezerek Yalova'nın sorunu hayal ettiğimizde daha fazlaydı. Maalesef depremde sonra AK Parti iki bin ikide iktidara geldi. yirmi yılda beri Yalova'ya bir şey yapmadıkları, yaptıkları projede yarım kaldığını hep gördük gözlerimizle, yerlerinde tespit ettik. Örnek verelim, bitmeyen e, Alan Armutlu yolu maalesef yirmi yıl önce başlamış ama maalesef halen yüzde on dahi bitmemiş.
Yalova Armutlu.
Birinci derecede biz buraya neden geldiğimi söyleyeyim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olsa önümüzdeki ilk seçimde iktidara geleceğiz. Birinci derecede yarım kalan işleri hemen tekrar iadesini yapılarak, çünkü mevcut müteahhitin yandaş müteahhit olduğunu ve yapmadığını biliyoruz. Her seçim zamanında makinaları getirip orada gösteriş yapıp sonra seçimde sonra da makineleri geri çektiğini tespitini yaptık orada. Ve bu yolları kesinlikle bir yıl içerisinde çözeceğiz. Yapacağız ve bitireceğiz. Halkımızın kullanımına sunacağız. İki, yine valilik binası. Valilik binasının iki üç yeri var. Maalesef AK Parti iktidarı bunu halen sürmesine bırakıyor. Evet, ihtiyaç var mı? Var tabii ki. Yalova'ya gerçekten uygun bir valilik binası ihtiyaç var. Ve biz de bunun yerini il başkanımızla, örgütümüzle beraber iki tane alternatif yaratarak geri gelmez bunu da iadesi yapacağız ve bir yılın içerisinde bitireceğiz değerli arkadaşlar. Yine e, Çınarcık ve Yalova'da kaymalar oluyor. Özellikle Bayraktepe Mahallesi'ne gittik. Bayraktepe Mahallesi değerli arkadaşlar, inanın ki bütün evlerin yüzde doksanı yamulmuş. Ben burada sizin aracınızla Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a sesleniyorum. Ben o komisyonda olduğum için sesleniyorum. Bir an önce, bir an önce o vatandaşlarımızı orada çıkararak ve hemen hemen kentsel dönüşüme geçmesi lazım. Aksi takdirde altı yedi değil, dört şiddetinde, beş şiddetinde Yalova'da bir deprem olması demek koskoca Bayraklı Tepe'nin yok olması anlamına geliyor. Ve burada, burada sesleniyorum. Yani insanlar öldükten sonra mı yapacaksınız? Bunu İzmir'de yaşadık mı arkadaşlar? Yaşadık. Şimdi Yalova'da deprem bölgesinde olmasına rağmen halen bir senede beri duyarsız olmalarını anlamış değilim. Değerli arkadaşlar, vatandaşlarımız gerçekten zor durumda. Orada konuştuğumuz bütün vatandaş şunu diyor. Ben burada çıktıktan sonra nereye gideceğim diyor. En kötü ev beş bin lira kirası diyor. Ve hep de yoksul insanlar. Bu TOKİ gidip rant alanları, <coughs> lüks evleri yapacağına bir an önce gelsin ve orayı hemen acilen, acilen kentsel dönüşe sokarak bir an önce bir sene içinde bitecek bir pozisyonumuz var. Eğer yapmadıkları takdirde ilk işimiz, ilk işimiz Yalovalara söz veriyoruz. İlk işimiz hemen orayı kentsel dönüşüm, yerinde kentsel dönüşüm. Tekrar ediyorum, oradaki vatandaşlarımız hakları asla kimseye yedirmeyeceğiz. O vatandaşların evini devlet olarak yapmak zorundayız ve bir sene içinde o evleri halledeceğiz. Sorunu çözeceğiz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yine değerli arkadaşlar, Ee, Termal ilçemiz var. Biz de zaten biliyorsun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin lojmanı var orada. Orada kalmıştık. Orada gezdiğimizde maalesef ve maalesef Sağlık Bakanlığı'na devredilen tesisler o bölgede gerçekte işletme durumuna yok etmişler. Kapalı Çamlık orada e, oteli var. yüz otuz odalı yine atık şekilde duruyor. Aslında değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'na devredebilirsiniz ama işletme açısından bu işin Turizm Bakanlığı'nın el atması gerektiği inancını taşıyoruz. O bölgemiz Yalova için çok önemli ve biz geri gelmez oraya bir planlama yapacağız ve açılmayan tesislerin restorasyonunu yapacağız ve profesyonel yöneticileri oraya koyacağız. Yani orada gördüğünüz şu, değerli arkadaşlar, turizmde anlamayan, hiç ilgisi olmayan bürokrasileri oraya atamışlar, müdürleri oraya atamışlar. Termali maalesef elli yıl geri götürmüşler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarımıza geldiğimizde ilk sorunlardan birisi de oranın sorunu çözmek, profesyonel, liyakat sahibi olan, bu işi anlayan insanları atayarak orayı tekrar canlandıracağız ve Yalova'mıza ciddi derece turizm gelirimizi sağlayacağız. Değerli arkadaşlar, yine köyleri dolaştık. Maalesef köylerde su sorunu çok büyük. Buraya gelmeden önce Çevre Şehir Bakanlığı'nın komisyon üyesi olduğum için geçen hafta komisyonumuza otuz maddelik bir kanun geldi. Orada tam yirmi dört saat hiç uyumadan tartıştık. Burada üzülerek söylüyorum. Devlet su işlerinde bu kadar mühendis, mimar ve o işte anlayan bir sürü eleman varken devlet su işlerinin bütün yetkilerini Cumhurbaşkanı'na devrediyor. Önümüzdeki, yani takip edin, çarşamba günü herhalde meclis genel kurula gelecek. Biz orada Cumhuriyet Halk Partisi olarak ciddi derecede karşı çıktık. Şimdi bu kadar genel müdür, müdürler, inşaat mühendisleri, mimar, çevre mühendisleri olan bir kurumun bir soru, bir sürü sorunu varken tek yetkilisini Cumhurbaşkanı'na devretmeleri gerçekten akıl almaz arkadaşlar. Sadece amaçları yapılmış olan göletlerin, barajların, belediyelerin içme sularının barajlarının kararını Sayın Cumhurbaşkanı veriyor. Türkiye'de nerede, nereye, ne hale geldiğinizi bilmenizi istiyorum. Onun için ben özellikle burada da AK Parti'nin grubuna seslenmek istiyorum. Bu maddeyi kaldırmamız gerekir. Ve geldiğimizde, Cumhuriyet Halk Partisi olarak geldiğimizde nerede sulama barajı yapılacağını, içme suyu nerede yapılacağını hep, hepsinin yerini tespit ettik. Bu raporu Genel Başkanımıza sunacağız ve geri gelmez Yalova'nın o sorunu bir yıl içerisinde bitireceğiz değerli arkadaşlar.
Yine gittiğimiz bölgelerde değerli arkadaşlar O B S sorunumuz var çiçekle ilgili. O sorunu kesinlikle ve kesinlikle beraber oturarak sorunları çözmek zorundayız. Yalova çiçekli konusunda önde gelen bir ilimiz. Bu O B S sorunu kesinlikle e, çözeceğiz arkadaşlar. Yine sivil toplum örgütleri ve çarşıyı gezerken gerçekten yani sabaha kadar uyumadım değerli arkadaşlar. Bir kuyumcuya girdim. Günde on tane ev hanımı, on tane ev hanımı alyansları bozduğunu söyledi. En az günde on kişi ev hanımları gelip alyans bozduklarını söyledi. İnsanlar avucundaki altınları, kolundaki bilezikleri satmış, bitirmiş, en son alyansa gelmişler arkadaşlar. Türkiye vahim durumda. Ve günde on kişi gelip orada alyans, özellikle ev kadınları alyansı bozup çocuklarına pazar parası yapmak gerçek Türkiye'de acı bir şey. Ve ülke bu hale gelmiş. Vatandaşlarımız bu hale gelmiş. Ve biz bu sorunları bilen bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak önümüzdeki iktidarımızda aile sigortasını kesinlikle geri gelmez ilk hafta uygulayacağız arkadaşlar. Yani evine parası girmeyen ailelere biz normal nasıl vatandaş çalışıyorsa, gidip kartla parasını alıyorsa biz de o geliri olmayan ailelerin ev kadınlarına asgari ücret düzeyinde sosyal yardım edeceğiz arkadaşlar. Öyle makarnaymış, pirinçmiş, zamanı geçmiş salçayı dağıtmayacağız. Parasını vereceğiz, kartı gidecek bankada parasını her ay çekecek. O mahallenin, o semtin bakkalında, o semtin manavında, o semtin kasabında alışverişini yapacak. Bir nevi aynı zamanda da biz bölgenin esnafının gelirini de yükselteceğiz bu şekilde. O yüzden ben burada Yalova'da bütün Türkiye seksen dört milyona sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelir gelmez ilk bir hafta ilk önce uygulayacağımız aile sigortası sistemini uygulayacağız arkadaşlar. Büyükşehir Belediye Başkanlarımız da bu sistemi uyguluyorlar şu an. Aşağı yukarı herhalde bildiğim kadarıyla iki bin beş yüz lira kart olarak yoksul ailelere dağıtıyoruz. Ama maalesef Yalova'da belediye biliyorsun bizdeyken aldılar. Yine AK Parti'ye geçti.
Bu bölgelerde maalesef bu sistemi kaldırmışlar. Bizim ilk geldiğimiz ve aile sigortasını getirerek bu ev kadınlarının en azından ailesini bozmasını önlemeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, yine gezerken bir kasapla girmiştim. Bir hanımefendi vardı orada. Ben dedi bir altı aydır ilk defa geliyorum. Aldığım dedi şeyi iki yüz gram dedi kıyma alıyorum dedi. Yine kasap arkadaşımız dedi ki bir yılda yüzde yüz yirmi et fiyatları arttı. Benim geçen sene yaptığım ciroyu bu sene yapamıyorum dedi. Evet fiyatlar yükseldi ama kasada para yok dedi. Bizim dedi cirolarımız yüzde elli düştü. Düşünün, ette yüzde yüz yirmi zam geliyor ve cirolar yüzde elli aşağı düşüyor. Benim geçen sene kazandığım parayı dedi, ben bu sene kazanamıyorum. Elektrik parasını kirada fazla ödüyorum dedi. Yine burada gezerken özellikle sivil toplum örgütlerin Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı şunu dedi. Bu caddede dedi biz inşaat yaparken dedi daha temeli atmadan dedi biz gidip dükkanlar tutuyorduk. iki yıllık peşin ödüyorduk. Kimse kira vermesin diye inşaatı bekliyorduk. O dükkanı al, kiralamak için dedi. Şimdi o caddenin yüzde yirmisi kiralık dükkanlar vardı. Bu ne demek? Esnafımız da bitmiş durumda değerli arkadaşlar. Yine pazara gittik. Oradaki insanları dinlen, dinlediğimizde diyorlar ki biz iki kilo, bir kilo almamız gereken yerde taneyle domates alıyoruz, taneyle patlıcan alıyoruz, taneyle soğan ve patates alıyoruz diyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin yirmi yılda geldiği durum bu. Facia. O yüzden bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir görevi var arkadaşlar. Biz aynı, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti kuran bir partiyiz. Bu sorumluluk açısından bizim hem milletvekillerimiz hem genel başkanımız başta olmak üzere örgütlerimiz biz gece gündüz mücadele edeceğiz, çalışacağız ve iktidara geleceğiz. seksen dört milyon vatandaşımızı kurtaracağız. Başka alternatifimiz yok. Ben özellikle her gittiğim yerde AK Parti'ye ve M H P'ye oy veren vatandaşlarımız bizim başımızın tacıdır değerli arkadaşlar. O vatandaşlarımız AK Parti'ye, M H P'ye oy verirken Türkiye'yi yönetsinler diye, ekonomiyi düzeltsinler diye oy verdiler. Ama maalesef bu vatandaşlarımızda oy alan bu iktidar yirmi yılda beri vatandaşını değil sadece sarayı ve yandaşlarını düşünerek siyaset yaptılar. Milli gelirin yüzde elli sekizini yüzde bire verirken geriye kalan sadece ve sadece yüzde kırk ikini doksan dokuz kişiye bölüştürdüler. İşte yoksullaşmamızın birinci nedeni bu arkadaşlar.
Bizim iktidarımızda arkadaşlar biz hakça bölüşeceğiz. Tasarrufta kaçacağız arkadaşlar, tasarruf yapacağız. Fuzuli harcamaların önünü keseceğiz. Biz yap işlet devret modelle yapılan bütün işleri kamulaştıracağız. Yani Yalova'daki arkadaşlara, vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Senin iki yüz lira verip İstanbul'a gitmeyeceksin o köprüyle kamulaştırdığım zaman. elli liraya gideceksin, elli liraya. Çünkü, çünkü o köprülerin maliyeti bire dokuz koydular. bir milyara dolara mal olan köprü geri dönüşü dokuz milyar dolar arkadaşlar. dokuz milyar dolara başlıyor. Yani bir köprü yapıyorsun, dokuz köprünün parasını veriyorsun. yüz kilometre yol yapıyorsun, beş yüz kilometre yol parasını ödüyorsun. İşte biz bu fuzuli giden, yandaşa giden, beşi çeteye giden bu hortumları keseceğiz. Komple seksen dört milyona doğru çevireceğiz değerli arkadaşlar. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Yine burada değerli arkadaşlar devlet hastanesi var. Ben burada sesleniyorum Sağlık Bakanı'na. Bir an önce bu Yalova Devlet Hastanesi'nin faaliyetine geçin. Gecikiyorsunuz, gecikiyorsunuz, gecikiyorsunuz ve vatandaşlar perişan durumda sağlık hizmetleri alamıyorlar. Değerli arkadaşlar, yine bu Teşvikiye'de orman işçileri var. Üzülerek söylüyorum. Bunlar bir kanun çıkardılar. iki bin beş yüz kişi geçtikten sonra geç statüsüne çıkardılar ve dışarıda el ihaleyle orman işçilerin yaşadığı köylere değil, dışarıda gelen firmalara ihale ediyorlar ve yandaş firmalara ihale ediyorlar. Bizim orman köylerinde kesmesi gereken o işi maalesef dışarıdaki firmalara paslıyorlar. Özellikle Orman Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu kanunu getirin, Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz destekliyoruz. O bölgedeki yaşayan köylerin o kesimi onlar yapması gerekir. Ne yapıyorlar arkadaşlar? O firmalar işi alıyor. Tekrar o köyde, o köyde çalışan, bu işi bilen o köylülere veriyorlar. Ne oluyor? Aradaki yüzde otuz, yüzde kırk farkı o müteahhitler cebine koyuyor. Köylümüz, orman köylümüz de garibim bedavaya iş yapıyor. Zaten bunların geçim kaynağı bu arkadaşlar. Yani siz sadece bir tane firma kazansın diye yüzyıllarca bu işi yapan bizim köylerimizi, orman köylerimizi bu şekilde ezemezsiniz. Bu şekilde onların üzerine rant edemezsiniz. Bu kanunu ya değiştirecekler ya da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu kanunu ilk bir haftada değiştireceğiz. Orman köylülerimiz ormanın sahip çıkacaklar. Kesim işi varsa orman köyleri yapacak. Başka bir X firma yapmayacak. Bunu garantisini veriyoruz değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, yine şoförler odasında görüştüğümüzde şehir içi, şehirler arası çalışan ilçelerdeki dolmuşçu arkadaşlarımız şunu diyor. Biz sadece mazota çalışıyoruz diyor. Ekmek evimize götüremiyoruz diyor. Çünkü akşama kadar çalıştığımız mazota yetmiyor. Harcadığımız mazota yetmiyor diyor. yirmi altı lira mazot oldu diyor. Ben nasıl taşımacılık yapayım? Böyle giderse diyor bir iki ay içerisinde ben bu işi bırakacağım diyor. Ve ulaşım sorunu korkunç derecede patlamaya doğru gidiyor arkadaşlar. Hem şehirler arası hem şehir içindeki bütün şoför arkadaşlarımız çok ve çok zor. Boş verin araba değiştirmeyi diyor. Lastiğimi bile alamıyorum diyor vekilim diyor. Ve bir an önce özellikle nasıl büyük firmalar yani büyük holdinglere kıyakçılık yapıyorsa Recep Tayyip Erdoğan, bizim ulaşım konusunda da şehir içi servislere ve dolmuşlara da nasıl Türk Hava yani Pegasus özel uçak şirketleri Ö D V'siz K D V'siz benzin veriyorsan o zaman ulaşım ve nakliye üzerinde de Ö D V'siz K D V'siz mazot vermek zorundasın devlet olarak. Biz yine şunu söylüyoruz. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi bir kanun teklifi verdik. Ortak alanımız dediğimiz kullanım alanlarımızın vergilerini ve K D V, Ö T V'leri kaldırılır. Bu ne? Doğalgaz, bu ne? Elektrik. Ortak kullanım alanımız. Bunlar da, bunlar da muhakkak vergileri kaldırmamız lazım. Neden arkadaşlar? yüz bin lira, bir milyon, on milyon para kazanan da aynı vergiyi veriyor. dört bin iki yüz elli lira asgari ücret alan da aynı vergiyi veriyor. iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan da aynı vergiyi veriyor. Burada bir haksızlık var. Çok kazananlara çok vergi alacaksın, az kazananlara da hiç vergi almayacaksınız. Bunun için özellikle elektrik ve doğal gazın üzerindeki bütün vergileri devlet kaldırmalıdır. Aksi takdirde esnafımız ve dört milyon ailenin elektriği kesildiğini hepimiz biliyoruz. dört milyon ailede bahsediyoruz. Ve bunların sesi olmak için Sayın Genel Başkanımız faturasını ödemedi. Bir hafta boyunca karanlıkta eşiyle beraber evinde yaşadı mumun altında. Ama halen bunu saraydaki zat anlamış değil yani. En ikinci bir sorunumuz burada konuştuğumuzda üniversitemiz var, on beş bin öğrencisi var. Bu üniversitenin bir an önce tamamlanması lazım, yurdun yapılması lazım. Ben sadece Yalova'daki öğrenciler demiyorum. Türkiye genelindeki öğrencilerimiz önümüzdeki dönemde Ekim ayında açılacak okullarda en büyük sorunumuz barınma sorunu olacak değerli arkadaşlar.
Bu barınma sorunu şöyle. Şimdi öğrencilerimiz kira hayal etmez şekilde arttı. Yüzde beş yüz arttı. Şimdi ben size soruyorum. iki bin beş yüz lira, dört bin iki yüz elli lira aylık alan bir vatandaş çocuğunu nasıl gönderecek? İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlere bugün en kötü evin kirası beş bin lira, altı bin lira. Bu öğrenci nasıl bu kirayı ödeyecek, nasıl okuyacak? Ve burada yine Yurtlar Kurumu'na sesleniyorum, Spor Bakanlığı'na sesleniyorum. Bir an önce, bir an önce Kanal İstanbul'la uğraşacağına bütün üniversitelerin yanlarında her yerde acilen, acilen yurt yapmak zorundasınız arkadaşlar. TOKİ'nin işi bu. Ben iddia ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında bir yıl içinde bütün yurt sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bir yılın içerisinde bütün Türkiye'deki yurt sorununu çözeceğiz. Üniversitelerin, kampüslerin hepsinde modern yurtlar yapacağız. Bunu kimin aracılığıyla yapacağız? Tabii ki TOKİ'nin aracılığıyla yapacağız. TOKİ'nin işi bu. TOKİ yoksul insanlara ev üretmek için kurulan bir kurum. TOKİ'nin yoksul insanlara ürettiği bir konut yok ki. Zenginlere konut üretiyor. Yine biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı çıktı sıfır nokta doksan sekizle iki milyon lira kredi sağlayacağız, konut kredisi. Dedi arkadaşım, ben size soruyorum ya. iki milyon alıp da ayda yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekiz bin lira taksit ödeyecek emekli var mı? Memur var mı? İşçi var mı? Çiftçi var mı? Esnaf var mı? Bana söyleyin. Var mı? Sadece ve sadece kendi zengin iş adamları, binlerce dairesi olan yandaşların rant sağlamak için bu kanunu, bu konut kredisini düşürdü. Onlar ne yapacak biliyor musun? Düşük krediye yine kendi evlerinin birilerinin üzerine verecek. O parayı alacak. Tekrar faize yatıracak. O yatırdığı parayı faizle iki tane ev daha sahibi olacak. Yine zenginler yarıyor arkadaşlar. Yoksul insanlara gelme şansı var mı değerli arkadaşlar? Biz burada net ve öz söylüyoruz. Türkiye'nin bugün elli bir ilde dört gün boyunca bütün milletvekillerimiz çalışıyor. Türkiye'nin röntgenini çektik. Biz de Yalova'nın röntgenini çektik. Yalovalarda müşteri olsunlar. Önümüzdeki iç seçimlerde iktidara geldiğimizde bütün sorunlarınızı tıkır tıkır çözeceğiz. Ama ben de Yalovalarda şunu istiyorum. Geçmişte AK Parti'ye verdiğiniz desteği bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermek zorunuz var vatandaş olarak arkadaşlar. Ve Yalova'da en az iki tane vekil istiyoruz.
Zaten yaptığımız anketlerde şu an ikiye yaklaşıyoruz ama daha fazla oy almak zorunluluğumuz var arkadaşlar. yirmi yılda Yalova'yı öksüz bırakan bu iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nin döneminde göreceksin Yalova Türkiye'nin yıldızı olacak. Buna emin olun arkadaşlar. Ama bizim de sizde istediğimiz, geçmişte kime oy verdiyse verdiniz. Ama bu dönemde huzurlu olmak istiyorsa, esnaf kazanmak istiyorsa, yolların, hastanelerin, konut sorunu çözülmesini istiyorsa, üniversite bitirmenizi istiyorsa, valilik binası bitirmenizi istiyorsa, bütün sorunları çözmek istiyorsanız tabii ki sandıkta Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek zorunluluğunuz var. Bunu yaparsanız biz hazırız. Biz her türlü çalışmamızı yaptık. Siz de görev bekliyoruz. Görev verecek olan Yalovalardır. Yalovalar bu dönemde ilk sandık geldiğinde bize destek vereceklerine çok inanıyorum. Çok umutluyum. Bu konuda Türkiye'nin her yerinde gezdiğimizde vatandaşlarımızın neler yaşadığını çok iyi biliyoruz. Şu an Türkiye'de bütün illeri gezen, bütün sorunları gündeme getiren Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi, milletvekillerimiz ve örgütümüzdür. Bu vesileyle bize dört gün boyunca eşlik eden başta il başkanıma, il yönetimime, kadın kolu başkanıma, kadın kolu yönetimine, gençlik kolu başkanıma, gençlik kolu yönetimine, ilçe başkanlarıma, yönetimine, ilçe kadın kolları, gençlik kolu, ilçe gençlik kolu başkanlarıma, yönetimine, meclis üyelerime, belediye başkanlarıma ve hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten örgütümü dinç buldum, hırslı buldum. Hiçbir sıkıntımız yok. Başta genel başkanımız olmak üzere ve Türkiye Büyük Millet Grubu olarak örgütümüzle beraber bu yola baş koyduk ve iktidara geleceğiz. Geliyor, gelmekte olan. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, sorularınız varsa, e, cevap sorularınız varsa alabilirim.
Hüseyin Bey genelde bu dört günlük program kapsamında yaptığımız çalışmaları e, anlattı. Ben hem zaman açısından hem de e, konuları tekrarlamama açısından e, sizlerin sorusu varsa onu alayım. İktidara geldiğimizde projemiz hazır ama biz ülkemizi halkımızla birlikte yöneteceğiz. Biz tek adamın her şeye hükmettiği bir ortamda ülkemizi dinamiklerle, sivil toplum kuruluşlarıyla, halkın gücüyle yöneteceğimizi bir kez daha Yalova'dan tekrarlıyorum. Ve bize bu programda yoğun emek veren başta il başkanımıza, ilçe başkanlarımıza, il yöneticilerimize, ilçe yöneticilerimize, kadın kolları başkanımıza, yönetimine, gençlik kolları başkanımıza, yöneticimize ve siz değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun diyorum.